Selam aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Newostt kanalının yeni bir videosuna, yeni bir serisine daha hepiniz hoş geldiniz. Ee, diyecek çok bir şey yok. Her akşam Kick'te yayındayım. Şuna gelin amına koyayım. Videoya beğeni atın, yorum atın. Başka bir sikim yok. Başka bir şey yok. Bu kadar her şey. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yemek yiyecek arkadaşlara afiyet olsun. Ailesinin yanındaki arkadaşlara geçmiş olsun.
Down the highway side, cold wind I with you, I'm heavy breathing.
Ee, bu kanalda sikiş dönüyor kardeşim. Bu kanala onun haricinde gelmeyin. Bol bol küfür. Ekstra küfür. Küfür yani o kadar. Hadi bay bay.
I'm lucid dreaming.
İyi seyirler.
I'm not usually the type to rush into the night. This time
Para çekelim ve hesap açanın kimliğini kontrol edelim ya.
I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow,
Hadi kaybol.
but I just
Para çeken ve hesap açandan isteyeceğim baba bunu. Bak, para çekenden kimlik garanti istiyorum. Para yatırırken istemiyorum.
taking it slow.
Burası keyfe keder resmi bir kurum. Ne istiyorsun? yüz altmış dokuz dolar. yüz elli altmış beş
You took me to see Versailles in the middle of July.
dokuz. Al paranı git buradan.
Into the deep end, giving into my feelings.
Bir tablo bile asmaya gebermiş mi? Orospu çocuk. Asamıyorum, asamıyorum.
I'm scared to crash inside.
Bu ne istiyordu? Biraz nakit çekmek istiyorum. Nakit çekeceksen kimliğini vereceksin. Ablacım.
I'm taking it slow.
Hemen bir kontrol. Kısa, çok hızlı bir kontrol. Okey. Her şey yemyeşil. Tertemiz bir sicil. kırk yedi dolar mı? Vay ananı. yirmi.
I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow. Just go with the flow.
Birazcık dollarslardan vermek, birlerden vermek isterdim ama neyse. Next. Gel buraya. Amına koydum keli. Yatırmak isteyen adama kimlik sormam. Ver direkt parayı. Sahte mahte yok değil mi? Keserim götünü valla. Yarın her şeyi full fiyat. Hatta stresi de full, bir de öyle deneyelim. Bakalım ne olacak. Çok küstah ve kaba bir şey olmuş olacağız.
Çok güzel ama para akışı sağlandı bugün ya. Sen hangisiydi kanka ya? Sen de güzelsin de senin adını... Ha, Isabel sen miydin? Sırf hep ismini görmek için alıyorum kimliğini bu arada. Senin işlem uzun sürsün diye. Sana fazla vereceğim ya. Nasıl iki yüz on yedi lan? yüz elli
Head down
altmış yediyi ne ara verdik ki?
cold wind, but it feels right.
yüz on altmış yedi vermedim ki ben.
With you, heavy breathing feels like I'm lucid dreaming.
Ver lan ver.
Not usually the type to rush
Fazla fazla gitsin, sana canım feda Isabel'cim.
This time I can't be speeding. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow.
Abicim sen ne parası istiyorsun?
But I just want more. I'm taking it slow.
Bak ben stresleniyorum benden para istedikçe birisi.
I'm taking it slow.
Var mı başka müşteri?
My knees on the floor. I'm begging for
Abla senin sürekli kimliğin sahte çıkıyor. Senin anana söveceğim. Gelip gelip durma.
You took me to see Versailles in the middle of July.
Kimliğin bir yerini düzeltsem bir yerini düzeltemiyor. Siktir git buradan ya. İstemiyorum ya.
Giving into my feelings, afraid to
Tamam, sırada kimse yok. Stressiz. Şimdi
I'm scared to crash inside.
şu A T M'yi artık bir boşaltalım diyorum.
Might be speeding. I'm taking it slow, but I just want more.
A T M'ye sadece para yatırın baba. A T M'den para çekmeyin.
Just go with the flow. I'm taking it slow, but I just want more.
Okey, bunu kapattık.
I'm taking it slow. Just go with the flow.
Şimdi bir dakika, bunları yarın erken saatlerde alacağız.
My knees on the floor. I'm begging for more. It's you I adore.
Okey. Şimdi şu fareyi de bir öldürelim. Puanımızı alalım. Şimdi yarın bunu tutacağım. Bugünden şu fiyatları hemen bir yükseltelim. Zemini değiştirebiliyoruz mu? Yani halılı zemin değil de biraz daha böyle resmi bir zemin. Banka yükseltme ne? Erken aşamada gelecek. Okey, yatırım. Mini haritayı siktir et, baktık. Ücretleri full fiyata çekiyoruz.
Head down the highway side. Cold wind, but it feels right.
Düğün salonunda. Baban arıyor.
With you, breathing.
Geliyorum hemen.
Feels like I'm lucid dreaming. I'm not usually
Ha, bu ayrı bir şeymiş. Kanka sen işini hallet. Ben daha açmadım zaten.
This time I can't be
Evet. Şimdik, şimdik, şimdik. Ne yapıyordum? Uyumaya götürüyordum çarı. Çar stresli. Şimdi her şeyi full fiyata çektik. Okey. İtibarımız, itibarımız umarım düşmez. Şimdi her şeyi full fiyata çektik. Öncelikle bir dakika. İşçi. Şunlardan birer tane kiralayalım. Kapıları aç. Şu piçler hemen derhal gelsinler. Ee, para almaya gerek yok. Zaten deli gibi para akışı oluyor. Şu çalışan ibneleri gelsin. Her şeyi arttırdık dedik. Dışarıda süpürülecek bir şey göremiyorum. Çalışanlarımız geldi. Çöp göremiyorum. Ha, çöpü de bağlıyor. O zaman şurayı açayım. Buranın çöpünü falan da temizle. İt oğlusu. Burayı da temizle. Bura benim odam. Bura gerçi pis olmuyor. Sen buraya girme kanka. Burada şişme karı falan bulursun. Ondan sonra seni sikmek zorunda kalmayayım. Anladın mı aslan? Hı, anladın mı koçum? Hı, amına kodu. Cevap ver lan. Hı? Bankamız open, açık. A T M'yi siktir et şu anlık. Götümde pika... Abla bak sen çok güzel bir hanımefendisin. Böyle eşek eşek konuşma. Senin o ananı var ya. Gel şuraya adam gibi işimizi yapalım. Gel seni bir sikeyim Olivia gel. Gel. Amına kodumun Olivia'sı gel. Yatır. Benim gibi ben alacağım. İş başka yerde mi? Aa, çok fazla arttırdığım zaman bunlar siktir olup gidiyormuş.
Aa, itibarım düşüyor. Tamam tamam tamam, dur dur, gelin orospunun çocukları, gelin gelin, tamam. Tamam, yine halk, yine ezilmiş halk kazandı. Gelin amına koyayım. Tam şöyle ucunda on bir dolar hadi. Sen de tam ucunda yedi buçuk dolar. Numaratöre geleceğim, beklesin amına koyarım. Sen de tam ucunda yedi buçuk dolar. Orospunun çocuğu, yeri mi temizliyorsun sadece? Tamir etsene bunu. Biz bir aile değil miyiz? Oğlum biz bir aileyiz lan. Buradaki herkes her işi yapacak lan. Amelia gel. Olivia ve James'i kaybettik. Amelia'cığım gel bakayım. Tamam, bir dahaki sefere yüksel. İyi. Bak buna itiraz eden yok. Aa siktir, reddete basma. Adam para yatıracağım dedi galiba. Ben kimlik kontrolü yaptım. El alışkanlığı.
Head down the highway side, cold wind, but it feels right. With
Gel Christopher, oturmadan gel koçum.
it feels like I'm lucid dreaming. I'm not
Bir dahaki sefere yükseltmeyin. Tamam, bunu kimse reddetmiyor. Okey, anladığım kadarıyla. Ortalamanın bir tık üstünde yapabiliyoruz.
I can't be speeding.
Güzel para geliyor. Başka yok mu? Şimdi bir avradını, sen burada ne yapıyorsun kripto falan? He?
I'm taking it.
Geldi geldi, Olivia geri geldi. Bu Isabel miydi, Olivia mıydı? Kimdi bu kanka? Olivia gel, özür dilerim. Sabah seninle tartıştık ama gel yatır o parayı gel. Güzel hanımefendi. Gel. Hiç kimlik falan da kontrol etmiyorum. Direkt paranızı yatırıp gidebilirsiniz. Her şey bu kadar. Ver bakayım güzelim. Umarım sabahki paralar bunlardır. Yoksa ananı var ya, başka bankayla çalıştığını bir duyayım, senin o ananı yatağından alırım, haberin olsun. Temizle lan. Odum. Bu ne yapıyor?
You took me to see Versailles.
Dayı bu yatırım danışmanı sadece oturup düğmeye basıyor. Başka hiçbir boka yaramıyor ki. Sıradaki Grace Hanım buyurun. Buyurun. Oğlum biz sana ne ara hesap açtık amına? Senin her şeyin... He, açmadık. Sahte çünkü senin her şeyin.
I'm scared to crash inside.
Tamam siktir git.
I might be speeding. I'm taking
Bunlar müşterilerim de. Müşterilerim de çok yok ki.
I just want more. I'm taking it slow.
Sofia Hanım gelin.
I'm taking it slow. But I just want
Ya, tabii ki bir yolunu bulacağız. Biz bankayız. Adamı götünden affedersin işletiriz. iki yüz elli dollars. Thank you man. Hadi siktir git şimdi bu bankadan. Ben de bir cigara içeyim dışarıda. Tamam oğlum tamam, bokunu çıkarma.
Peki be orospu çocuğu, sen bu dışarıdaki benim içtiğim sigarayı şeyi niye toplamıyorsun? He? Ben seni niye aldım işe? Çalış diye değil mi? Yosef Bey mi hanım mı? Suratı amına koyayım kadına benziyor. Saçı sakalı var. Ver yatır şu parayı. Ben de güzel kazanıyorum böyle ya. Hepimiz kazanacağız yani. Okey.
Head down the highway side,
Kanka yüz elli dolar az, siktir git, bir dahakine fazla para getir. Beni uğraştırma az para için.
you, I'm heavy breathing. Feels like I'm lucid dreaming. I'm not usually the type
Nakit mi çekmek istiyorsun? Kimliğini bir ver bakayım koçum.
night. This time I can't be speeding.
Okey. Şimdi kimliğini kabul edebilirim. üç yüz otuz sekiz dolar. yüz, iki yüz, üç yüz yirmi, otuz beş.
I'm taking it slow.
Çok fazla para çektin oğlum. Ne yapacağım bu kadar parayı? Çalarlar bunun üstünden enayi.
I'm taking
Sopranoslar beni tehdit ediyor. Bu parayı üstünde görürseler çalarlar. Olivia. Gel bakayım bebeğim. Sen sabah yatırdın. Bugün çekeceksin. Bir daha yatıracaksın. Getir kankam. Sen bu sen kahpe misin? Orospu musun? Bu parayı nereden buluyorsun kanka sen bu kadar? Andrev gel kankam sen de. Benim seviye mi düştü? yedi idi sanki, altıya mı düştü, bana mı öyle geliyor?
Versailles in the
Nakit yatıracaksan hiç bakmam kanka, ver parayı.
I'm falling
Bu arada sahte para getiren çok yok he.
into my feelings, afraid to go on this ride. I'm scared
Ben bir şeye bakacağım. Yatırımlarımda haberler, bayağı haber var.
this time,
İşlemler. Hiç karım yok mu şimdi burada?
but I just want more. I'm taking it slow. Just go,
Sıfır kar diyor piçler. O kadar aldık lan yüzer dolarlık.
but I just want
Michael gel bakayım aslan kalçası.
just
Para yatıran adama hiçbir şey sormam.
I'm taking it slow.
Ben sanki level düştüm gibi hissediyorum.
It's you I.
Ya da he gün yediği. Bu aklımda da kalmış olabilir. Belki level'ım aynıdır. Belki yatıracaksan ver kanks.
Banka bu arada yavaş işliyor gibi. yedi günde falan iki bin beş yüz ama çok da şey aldık. Sadece çok eski dahillerini alamaz mısın? Sandalye alırız alırız. Olivia her geldiğinde bir şey diyorsun ama senin o anana söveceğim. Alacağım sandalye kanka sana. Nakit çekmek için kimliğimi... Aslında nakiti bizden sike sike çekecekler. Nakiti arttırabiliriz full fiyat. Ne diyoruz bu işe? Zaten oyun bitti neyse. Son böyle taşlarını oynuyorum. Ne istiyorsun? yüz kırk üç, yüz. Al ve git buradan.
Head down the
Son müşterisin muhtemelen hanımefendi.
cold wind, but it feels right. With you, I'm heavy breathing. Feels like I'm lucid dreaming. I'm not usually the type.
Abla senin gibi güzel hanımefendi sahte para getirmez diye düşünüyorum. Getirirse de sonuçlarına katlanır.
I'm taking,
Sen son müşteriydin kankam. Şunu kapatalım. Şimdi kapattığım an bu piçler de gidecek.
I'm taking,
Okey, şu hisseleri satacağım. Zaten oyun bitti.
just go with the flow. I'm taking,
Bir tanesi on altı dolar mı kazandırmış sadece? Götünüze sokun. Kapattım, hadi siktir olun gidin.
I'm taking it slow.
Git sen de.
Just go with the
Şimdi toplam karımızı öğreniyoruz bu zamana kadar. Tüm parayı topla. Aa, sandalye değiştirecektim lan yalandan. Neyse tamam yaparız onu da ya.
You took me to see Versailles in the middle of July.
beş bin iki yüz yetmiş altı dolar yaptık banka bütçemizi. İyi bineler. Abiniz yaptı bu işi.
Into my
Bir dakika, şimdi şuradan hiç sandalye falan bakmadım. Mağaza, makine, tasarım. Çiçeğe gerek yok. Makine, mobilya. Plastik sandalye değil. Kaliteli sandalye alacağız.
I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow.
Bunları nasıl çöpe mi atabilirim?
I'm taking it slow. My knees on the floor. I'm begging for
Bunları nasıl satacağım peki? Kırabiliyor muyum? Çöpe de atamıyorum. Temizleyemiyorum da. Ne yapacağım bunları ben? Ayar.
Bunları ne yapayım biliyor musun? Şöyle yalandan benim masanın önüne. Bir tanesini şöyle. Bir tanesini de dışarıya. Dışarıda da gerçi bayağı oturma yerim var. Şuraya o zaman garaj önüne. Tamam, ben o zaman burada oturma, oturarak çalışmak istiyorum. Var mı itirazı olan? Ananızı buraya da eşek gibi oturmayın işte. Üç tane adam gibi sandalye çektim size ama. Evet baba. Şimdi bir durum değerlendirmesi. Bu adam bir cugara içsin. Ben de bir cigara yakayım. Oyun bu kadarmış deneme sürümü. Yapacak bir şey yok. Bu kadar oynayabildik. Kafi diye düşünüyorum.
Type to rush into the night. This time I can't be speeding.